Başlattım. Heh. Arkadaşlar şimdi herkese merhaba. Şimdi biz şey oynayalım. Ne oynayalım lan? Parkur oynayalım o zaman. Obiyi. Dur lan ben yazayım. Abi. Kaçış mı oynasak? Kaçışlı. Aynen lan. Böyle sıkıcı olur. Yani siz sıkılabilirsiniz yani. Çünkü bir insan yaparken sıkılmıyor ama izlerken sıkılıyor bence. Bana öyle geliyor ya. Bilmiyorum, size gelmeyebilir ama bana öyle geliyor. Hiç güzel <laughs> şeyler çıkmadı. Ya var ama polis aile kaçışını okuyor. Polis aile kaçışı korkunç obi. Ya. Korkunç mu lan? O zaman gireyim. Güzeldir. Korkunçlar. Korkunçlar eğlenceli oluyor. <laughs> Tabii oyunlarda. Güzel. <clears throat> Arkadaşlar birazcık tablet kasıyor. Bekle. <laughs> Ağzımda bir şey var. Aynen ya. Çok korkunç. Aynen aynen. Aynen ya. Çok korkunç arkadaşlar aynen. Hı. Anne yanıyorum. Tabii üstlerin yanına gelirse korkuyor bir insan. Arkadaşlar buraya gelmiyor ki. Normalde gelebilir. Bence hiç korkunç değil. Düştüm. Yemek yiyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla elim yanlış yere değdi. Ya bak bak yine değdi ya. Ay düşeceğim.
Hadi hadi. Ay düşeceğim. Düşeceğim, düşeceğim, düştüm. Ay düşeceğim. Abi ben hiç düşmedim. Bir kere oynamıştım sanırım Ömür'le. Yani Ömür'ü tanıyorsunuzdur bence. Yok lan, tanımıyorsunuz sanırım. Arkadaşlar yeter ya. Abi Allah'ım. Arkadaşlar gerçekten burayı kırpacağım ya. Arkadaşlar lütfen buraya geçin. Canınız sıkılabilir izlerken. Bekle. Yeto. Arkadaşlar burası çok zor ya. Düşeceğim. Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Arkadaşlar çünkü ya ellerim çok kaygan. Ay. O neydi orada? Ay dondu, bekleyin. Geç geç geç. Oraya acaba gidecek mi geri? Ha, gidiyormuş.
Onu yesene Zeynep.
Anne bekle.
Buz gibi olur.
Video çekiyorum. Ay durun. Heh. Burada da varmış. Ay dur. Bunlar olunca ne oluyor ki? Arkadaşlar ben bir kere bunları geçmiştim, hiç yapamamıştım buraya. Çok zor yapmıştım. Biraz zor gibi değil mi ya? Tabii parkuru öyle bir güzel yapanlar yapar yani. Ben güzel yapıyorum. Ama bilmiyorum işte nasıl olduğunu. Parkuru güzel yapanlar bilir. Yapar yani. <coughs> Yeter ya. Arkadaşlar siz sıkılıyorsunuz sanırım. Çünkü bir insan çok yandığında insanın canı sıkılıyor bence. Bunun arkasında falan var mı? Ha, yokmuş. Bak burada çok zorlanıyor. Ay bir dakika elim. Aa, geç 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 geç. Tamam yaptım. Arkasında. Ay gitti lan. Aa burada kaldım. Lan. Ay korktum. Aa. Ay bir şey olacak sandım. Ha. Ben de niye oradan geliyorsun diyorsam. Allah'ım.
Buraya gideceğiz sanırım. Arkadaşlar ben burayı hiç yapamıyorum. Dur bekle. Buradan atlayabilir miyim? Oha lan. Oha. Arkadaşlar böyle deneyin. Tekte yaptım o yüzden. Aa, düşeceğim. Ay ben burayı hiç yapamıyorum. Allah'ım ne yapacağım? Ay dur bekle. Lan. Ne yapacağım? Arkadaşlar parkuru güzel yapıyordum. Bu aralar hiç parkur yapmıyordum sanırım. Bak hiç yapamayacağım. Aa, geç. Öf, arkadaşlar ben burayı yapamam. Videoyu bitirebilirim. Nasıl yapacağım? Allah'ım delireceğim. Neyse bir tane yapamadık. Aa. <clears throat> Geç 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 geç. Aa, düştüm. Ya hayır ya. Kabul olmasın yani. Yeter. Aa, aklıma bir şey geldi. Şunu alayım. Arkadaşlar lan. Şöyle gideyim. Güzel bir fikir. Aa, düştüm düştüm düştüm. Ana. Kay kay. Ama o da içine düştü ya. Neyse. Boş verin ya. Tut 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 tut. Aa, düşeceğim. <clears throat> Siz burayı artık hızlandırırsınız mı? Geçer misiniz? Ah tamam yaptım. Ay düşünsenize burada düşüyorum. Hayır yapma. Hadi lan. Basıyor. Heh. Hani ben burayı hiç yapamadım. Ben nasıl yapacağımı bilmiyorum. Anne, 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 anne. Ay dur, dur. Anne, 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 anne. Bu da, aa, anne, anne. Anne kurtarsın. Anne, anne diyerek. Vallahi tekte geçtim. Hayır, en başı gelme. Lütfen köpekli yere gelme. Lan nereden geleceğiz? Sen şurada.
Şuradan atlayacağız sanırım. Evet, evet. Ya şeyimden göremiyorum.